Sosyal medya tartışılıyor. Neden tartışılıyor? Resmen zorbalık alanına dönüşmüş durumda. Elinde akıllı telefon olan, bilgisayarı, tableti olan, interneti olan bir hesap açıyor ve istediği kişi istediği şekilde saldırabiliyor, küfredebiliyor, hakaret edebiliyor. Ee, ve bunu tabii kendi e, profiliyle yapmıyor, sahte profillerle vesairelerle yapıyor. İşte bakınız bugün Yeni Akit'in manşeti C H P'liler sövdü, yargı seyretti. Küfürbaz Kılıçdaroğlu'nun Küfürbaz Partisi Yeni Akit böylece sosyal medyadaki bu küfürlere, hakaretlere, karalama kampanyalarına dikkat çekiyor ve yasal düzenlemeyle ilgili bir bilgiyi de oraya sıkıştırıyor.
Evet.
Diyor ki Yeni Akit, efendim bir düzenlemeye gidilecek ama C H P buna ısrarla karşı çıkıyor. Siz sosyal medyada bir yasal düzenlemeye gidilmesini doğru bir adım olarak görüyor musunuz? Yoksa ifade özgürlüğüne bir sınırlama mıdır bu?
Kesinlikle canım, küfür etmenin ifade özgürlüğü mü olur? Yani ben de e, yanlış bir kelime kullansam bedelini ödüyorum, Hı. Dava açılıyor. Başkası da kullansa bunun bedelini ödemesi lazım. Bu sosyal medyada olması, yani sanal ortamda olması. E, emniyet genel e, emniyet birimlerinde şöyle bir söz vardır. E, ortam sanal olsa da e, suç gerçektir.
Gerçektir.
Şimdi siz e, teknolojinin getirmiş olduğu bu kolaylıklar sayesinde kendinize küfür etme hakkını, başkasının e, itibarını yerle bir etme hakkını, haysiyetiyle ve şerefiyle oynama hakkını kimse size vermez.
Evet.
Bu konuda da geç kaldık. Ben bu konuda da düzenlemenin bir an önce yapılmasını istiyorum. Ne demek düzenleme yapılmasına e, karşı olmak? Bir an önce yapılsın ve herkes sosyal medyaya T C kimlik numarası ismiyle, resmiyle girebilmeli. Yani herkes attığı tweet'in, yaptığı yorumun Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da e, hesabını verebilmeli.
Hı hı.
Yani sen öyle e, özellikle e, FETÖ'cülerin ve P K K'lıların yurt dışından, bilhassa bu konuda FETÖ'cüler çok mahir.
Evet.
E, işi gücü şeytanlık olduğu için bunların. E, Amerika'dan da biliyorsunuz Twitter'ın merkezi San Francisco'da. E, orada çok güzel örgütlenmişler ve e, işlerine geldikleri gibi e, binlerce bot hesaplan e, ve hep böyle saçma sapan böyle Türkçe bile okuyamayacağınız kelimelerle hesap açıyorlar. Ve bir anda bir bakıyorsunuz ki hop gündem oluşturuyorlar Twitter'da. Bunun engellenmesinin yolu e, bir, Twitter'ın ve diğer sosyal medya gruplarının Türkiye'de ofis açıp Türkiye Cumhuriyeti hukukuna, yargısına hesap verebilecek, maliyesine vergi verebilecek pozisyona gelmesidir.
Evet.
Yani siz bu ülkeden milyonlarca lira para kazanacaksınız fakat bu ülkeye vergi vermeyeceksiniz ve bu ülkenin itibarlı insanlarına, haysiyet şeref sahibi insanlarına, ülkesine hizmetten başka bir amacı olmayan insanlara her türlü itibar suikastını yaptırtacaksınız. Bu sosyal medya değil, bu bir gayya çukuru diyorum ben. Hani e, İslam literatüründe cehennemden bir çukur olarak geçen gayya çukuru. Yani sosyal medya adeta bir çöplüğe, bir pisliğe dönmüş durumda. Ee, yani hepimiz kullanıyoruz, görüyoruz. Hiçbirimiz sosyal medyasız yaşayamıyoruz ama bunu kendine çeki düzen verildi. Nasıl trafiğe çeki düzen verildi? Yollar güzelleştirildi, kurallar getirildi, cezalar ağırlaştırıldı. Sosyal medyanın da bir an önce düzenlenip ve herkesin verdiği mesajın, kullandığı kelimenin, cümlenin hesabını verecek düzeye gelmesi lazım.
Evet.